Türkiye'de ilk kez Konya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurulan Çalışan Gençlik Meclisi tarafından düzenlenen futbol turnuvası sona erdi. Başkan Uğur İbrahim Altay da gençlerle bir araya geldi. Gençleri bir araya getirerek kaynaştırmak ve spora yönlendirmek istediklerini dile getiren Başkan Altay şunları kaydetti.
Ve gençlerle olan her projeyi desteklediğimiz gibi bunu da e, destekliyoruz ama emeğin büyüğünü Veli Bey ve arkadaşları yürütüyorlar ve en önemlisi de çalışan arkadaşlarımız bu işte bizimle beraberler.
Estağfurullah başkanım.
Konya'nın e, üreten bir gençliği var. E, bunlarla birlikte inşallah daha çok e, proje yapacağız.
Çalışan Gençlik Meclisi Başkan Vekili Vural da verdikleri destekten dolayı Başkan Altay'a teşekkür etti.
Ee, ben buradan Uğur Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çalışan gençlikle alakalı bu zamana kadar vermiş olduğu desteklerden ötürü. Allah razı olsun başkanım.
Turnuvanın finalinde Ataspor'la Tiki Taka takımları karşı karşıya geldi. Mücadelenin kazananı Ataspor oldu. İlk Bank'ı mağlup eden Ketter ise turnuvayı üçüncü bitirdi.
Alkışlarınızla üçüncümüz Keyfer.